Hatırlarsanız daha fragman çıkar çıkmaz John Wick gibi Matrix demiştim. <laughs> Ama ben onu şakasına söylemiştim ya. Meğersem John Wick Reis'e büyük ayıp etmişiz. Yani bırak Matrix'i, bu film John Wick'in bile yanına yaklaşamaz. Neyse dur olayı baştan bir anlatayım. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğramayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. E hazır el atmışken bir yorumda patlatın gitsin. Filmi izlemeden önce birkaç tane kötü yoruma denk geldim. Ve sırf önyargı oluşmasın diye izleyene kadar çıkan bütün haber ve yorumlara karşı üç maymun modumu açtım. Fakat dostlar hiç böyle çabalara girmenize gerek yok. Çünkü ön yargılı da ön yargısız da bu film maalesef ki olmamış. Evet tamam, normal aksiyon filmi olarak düşünürseniz ya da Matrix evreni olsun, Keanu Reeves olsun yeter diyorsanız gayet güzel izlenecek bir film ama fazlası değil. Öte yandan filmin senaryo bakımından önceki seriye bağlanış biçimi ise çok hoşuma gitti diyebilirim. Hele ki eski filmlerden gelen anlık görüntüler tam filmden kopacakken bir anda tekrar sizi evrene bağlıyor. Şimdi geri dönüşler derken Ezel'deki gibi Ramiz dayıya dönüş şeklinden falan bahsetmiyorum. Olayı direkt filmin içerisine yerleştirebilmişler. Ama bu yapım nasıl diyeyim böyle bir çok aceleye gelmiş gibi. Hani biz fanlar olarak sanki Warner Bros'un kafasına silah dayayıp altı ay vakti var dostum, bu filmi acil çekeceksin diye zorlamışız da ortaya anca bu çıkmış gibi. Yani net bir biçimde potansiyeli değerlendirememişler. Matrix dışındaki sahneleri ve senaryoyu beğendim. Fakat Matrix olmamış usta. Bir kere Matrix'i Matrix yapan Ajan Smith ve onu oynayan aktördü. Evet tamam, Keanu Reeves abimiz sağlam oyuncu ama kim ne derse desin Matrix'in buralara gelmesini sağlayan Ajan Smith abimizdi. Ve filmi izlerken onun yerine gelen oyuncuyu beş dakika izleyince sinir stresten kendimi dışarı atasım geldi. Ekstra olarak Matrix'in o felsefesinden enstantaneler görsek de o klasik dövüş sahneleriyle alakalı eser yok şimdi parçasını hepinize armağan ediyorum. Yani aksiyon sahnelerinin kıyafetler dışında aya kadar uçabilen samuray filmlerinden hiçbir farkı olmadığını söyleyebilirim. Ya sırf bir yerlere uçmak için uçuyorlar resmen. He bir de Fransız da olayın içinde olacak dediklerinde bayağı bir sevinmiştim. Ama ben nereden bilebilirim ki bu abimize bu kadar gereksiz bir rol vereceklerini. Filmin sonuyla alakalıysa pek konuşmak istemiyorum. Son olarak şöyle bir toparlayalım. Matrix'in ilk filmi o kadar güzeldi ki sonradan gelen hiçbir film yerini tutmadı. İşte Matrix dört hiç gelmemeliydi diyenlerden kesinlikle değilim. Hatta inşallah beş ve altıda gelir. Çünkü yeni kuşakların Matrix'i, felsefesini bilmesi için güzel bir fırsat olur. Hem belki de bu sefer gelecek olan filmler üstüne koyarak ilerleyebilir ya da tamamen senaryoyu sıfırlayıp bambaşka bir hikayeyi bizlere sunabilirler.
Aslında sıfırlasalar çok da güzel olur. Yoksa kendi felsefesi var diye övündüğümüz film bildiğin romantik bir yapım haline gelecek. Filmimizin ilk bölümünde kafamıza takılan soruların cevabını çok geç vermelerinin dışında pek de bir sıkıntı yoktu. Hatta ben bu filmi niye beğenmediler ki diye düşünmeye bile başlamıştım. Ta ki ikinci bölüme geçene kadar. Sanki bu ikinci bölümü Matrix'in haklarını alan daha düşük bütçeli bir şirket çekmiş gibi bir hava vardı. Yani dövüş sahnelerinden oyunculuklara, görüntülere, işleyişe kadar her şey vasatın altındaydı diyebilirim. Fakat tekrar söylüyorum, ileride çıkacak olan yapımlar için benim umudum var. Şu iki bin yirmi bir yılında çıkan filmler bizi iyice polyana yaptı. Farkındayım ama olsun, siz yine de sosyal medyada kötü yorumlara aldanıp da filmi izlememezlik yapmayın. Sırf Trinity ve Neo için Matrix'in o güzel hatırına bu film izlenir dostlar. Ekstra olarak White Rabbit müziğinin girdiği sahneler hiç bitmesin istedim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.